Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili akrepler, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım Aralık ayında sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer kartlarımız sizlere neler söylemek ister diyelim. Şöyle bir kartlarımızı karıştıralım. Niyetlerinizin ve dileklerinizin tabii ki hayırlı olanların kabul olması temennisiyle akrepler, hanımlar, beyler. Aralık ayı müjdelerle gelsin inşallah diyelim. Bazılarınız işlerinizi büyütme kararı alabilirsiniz. Yalnızca böyle nasıl diyeyim, hayatınızda halletmeniz gereken daha önemli mevzular mı var? Sanki mevzu bahis olan böyle sıkıntılı durumların içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Soğuk rüzgarlar esiyor gibi birileriyle aranızda. Mahkemeyle alakalı bir takım konularınız gündem olabilir. Özellikle sanki böyle bazılarınızın haksızlığa uğradığı bir durum var ise size hıyanet ve ihanet eden birinin varlığından bahsetmekte kartımız. Burada aşk ile alakalı bir kart yanında, sağında ve solunda olmadığı için sanki bakın Aralık ayı içerisinde dostum dediğiniz, canım dediğiniz, kanım dediğiniz birinin bir ihanetine mi uğrayacaksınız? Bir hıyanetine mi uğrayacaksınız? Belki siz kimseye düşman değilsiniz ama sizi kendine düşman gibi gören bir kişi, dostum dediğiniz birilerini şöyle avucuna alıp parmağına dolayıp parmağında oynatma enerjisinde olabilir. Yani aslında kimlerin yüzünüze gerçekten güldüğünü, samimiyetsizliğini veyahut da samimiyetini o kadar böyle net bir şekilde anlıyorsunuz ki. Gene yüzünüze gülen, sanki gerçek dostunuzmuş gibi, sizinle gerçek bir arkadaş demeyeyim de böyle iyiymiş, iyi niyetliymiş gibi görünüp arkadan iş çevirmeye kalkacak olan birilerinin varlığından bahsetmekte kartımız. Evet, tabii ki bundan öncesinde ciddi anlamda kılıç üçlüsü böyle ard arda kılıç darbeleri tam kalbinizin ortasına yemiş olabilirsiniz. Ama bu sizi o kadar güçlendirmiş ki akrepler. Yani fevkaladenin fevkinde güçlendikçe güçlenmişsiniz diyebilirim. Yani bu kılıç darbeleri faso fiso boşuna dememişler. Ey bıçaklayan, sen kendini bıçaklıyorsun diye. Yani kendine sıkıntı verecek olan birileri olabilir. Herkese karşı şüpheyle yaklaşmayın ama karşınıza geçip de yüzünüze her gülene Yani iyiymiş gibi çok güzel rol kesen birilerine de biriniz zaten inanmıyorsunuz. Siz de gereken rolü oynuyorsunuz. Sizlerde şu motto var, ben buna hastayım. Düşmanınız dahi karşınıza çıksa, düşmanınız dahi karşınıza gelse, nasıl diyeyim? En güzel şekilde karşılıyorsunuz. Belki de bu yüzdendir yani. Ne derler? Çakal gibi dostum olacağına aslan gibi düşmanım olsun. Gelsin beni alnımdan halletsin derler ya. Zaten anlayan anlıyor ama anlamayanlar için söylüyorum. Herkese kesinlikle şüpheyle yaklaşmayın. Ama yüzünüze her güleni, yanınıza her yaklaşanı, dostmuş gibi ya da yakınmış gibi ya da sizden yanaymış gibi davranan birilerine karşı uyanık olun. Ya uyanık olun da demek, hani o demek değil ki o kişinin yanında ah bir de konuşabilsem neler anlatacağım. Böyle nasıl diyeyim, tedbirinizi şöyle böyle önleminizi tabii ki nasıl alacaksınız bilemiyorum ama anın enerjisiyle hani oluruna bırakabilirsiniz. Su akıp yolunu bulabilir. Mesela husumetli olduğunuz kişilerle aranızda laf götürüp getiren biri de olabilir. Sizin yanınızda size haklısın diyen, karşı tarafın yanına gittiğinde ona haklısın diyen ya da sizin yanınıza gelip sizi tutuyormuş gibi yapıp ağzınızdan laf almaya çalışan. Bu rakipler ile alakalı bir durumda olabilir. İş ile alakalı, sosyal çevreniz ile ilgili ya da yakınlık dereceniz her neyse. Buna karşı kesinlikle uyanık olun. Bakın kılıç darbelerini resmen bazılarınız yiyebilirsiniz. Ama soğuk savaşı kazanacaksınız. Sizler kimsenin kötülüğünü istemediğinizi görmekteyim. Hiç kimsenin kötülüğünü istemediğinizden dolayı herkesin hayrına bitecek şekilde bir savaşı sonlandıracak gibisiniz. Ben evet uğraşırsam diyorsunuz, tam uğraşırım. Uğraşırsam da kazanırım. Zafer kılıcını çoktan şimdiye kadar kaldırıp yani bir yere dikmiştim diyor gibisiniz. Herkes kalbinin ekmeğini yer be akrepler. Kalbinizin sesini her zaman dinleyin. Öfkenize yenik düşmeyin. Yani evet, ben belki de ne bileyim çok sinirliyim, öfkeliyim ama haklı olduğum konularda diyor olabilirsiniz. Yani böyle bu o şekilde gidecek anlamına gelmiyor.
Anın enerjisiyle Aralık ayı içerisinde sakinliğinizi koruyun. İyi görünümlü çakallar olabilir. Arkanızdan dolap çevirmeye çalışan birileri olabilir. Yapan her zaman kendine yapar. Zaten bu dünya böyledir. Başkasının yanına gidip böyle bir şeyler konuşan sizin yanınıza da gelip konuşur. Diğerinin yanına, onun bunun yanına gidip dedi konuşabilir. Kulaktan dolma laflara kesinlikle böyle kale almayın diyelim. Bu yüzden derin yaralar alabilirsiniz. Size yara vermeye çalışan birileri de olabilir akrepler. Kalbinizin tam ortasından hançerlemeye çalışan. Evet, bazılarınız belki birazcık sendelemiş olabilir ama dirilişiniz muhteşem olacak da diyebiliriz. Bakın, mahkeme ile alakalı bir takım konularınız var ise kesinlikle ve kesinlikle bu ayın enerjisiyle kazanacak olarak gördüm sizleri. Evlilik ile alakalı konularınız, bekar olanlar bu ay içerisinde gene devam edecek. Böyle bir takım hazırlıklar, hoş sürprizler içerisine girmek isteyen birisi olabilir. Sanki böyle bakın, avludan beraberce sevdiceğinizde aynı çatı altına girecek gibisiniz. İş ve kariyer anlamında da işlerinizi büyüttükçe büyütecek gibi görünüyor bazılarınız. Bakalım Rumi bizlere neler söylemek ister? Allah refah versin. O zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın diyor. Aranızdan biriniz hakikaten amacınıza ulaşacaksınız. Amacınıza ve hedefinize ulaşacağınız görülmekte. Yani böyle bakın değneklerin dokuzlusu. Hindistan rüyalarında görmek için fil gibi olmak gerekir diyor. Yani geçmiş ile alakalı bir takım konular gündeminizde olabilir. Ama evet, herkesin iyiliğini düşündüğüm için sessizlik enerjisinde olabilirim. Lakin sessizliğimi bozmam gerekirse çok da güzel bir şekilde bozarım diyorsunuz. Alt alta geldi. Gerekirse iyilik abidesi olduğunuz kadar kötülük abidesi olacaksınız demiyorum. Zırhlarınızı kuşanıp adeta herkese savaşabilirsiniz. Sonucunda bu savaşı kazanacaksınız ama.
Yani ben ne iyiliğim böyle kazandığım savaşta diyor olabilirsiniz. Sonuçları birilerinin hiç hoşuna da gitmeyebilir. Yani evet ben her türlü kabahati, her türlü onu bunu şunu ne bileyim yaptım. Ama zafer ilan ettim gibi düşünen kişiler olabilir. Öyle olmadıklarının farkındalar ama böyle geçici bir zafer de diyebiliriz. Ama dediğim gibi uğraşırsanız, tam uğraşırsanız. Geçmiş ile alakalı konular gündem olursa da zaten bu sefer aydınlatmadan bırakmam da diyor olabilir bazılarınız. Ne kadar konu varsa aydınlanacak. Yani o şekilde diyebilirsiniz. İlla olacak demiyorum bakın. Böyle konular gündem olduğunda. Evet, Allah bir ok misali uçan rüzgar gibidir diyor. Sizin kalbinizden geçen önemli bir dileğiniz ile alakalı bir muradınıza ereceksiniz. Ama bu emek verdiğiniz bir konuyla alakalı olacak. Hedefi 12'den vuracaksınız akrepler. Bakın burada hedefi 12'den vuracağınız görülmekte. Yaptığınız işlerde sebat edeceksiniz. Gelip geçici hevesler, gelip geçici işler size göre değil. Gerçek aslan kendini fetheden kişidir diyor. Her konuda kendinize hakim olacaksınız. Öfke, sinir, artık her neyse. Galibiyet, diğer bir anlamı da bu kartımızın galibiyettir. Allah kalbinizde dilediğinizi size verecek diyor bakın. Allah kalben dilediğini sana verecek. Akrep Burcu hanımı ve beyi. Bakalım aklınızda kişi size neler söylemek ister. Ben sana çok fazla adaletsizlikler yaptım diyor. Ben sana o kadar çok adaletsizlikler yaptım ki o yüzden şu an senden ayrı olabilirim, uzak olabilirim. Bu gönül olarak da bir uzaklık olabilir. Ben seni çok özlüyorum diyen bir karşı cinsiniz görülmekte. Evli olan akrep burçları da zaten eşiniz, yani böyle karıcığınız ya da kocacığınız diyeyim, size tutkuyla bağlı olarak görülmekte. Yani mutlu, huzurlu olarak gördüm sizleri. Tabii ki bu mutluluğunuza çomak sokmak için sizi çekemeyenlerle bir olan, sözde iyilik abidesi olan kişiler olabilir. Onlara fırsat verecek misiniz? Vermeyeceksiniz. Hani bir laf var ya, ay ben sana kıyamam diye. Kıyarsın kıyarsın. Ağzıma bile anladınız siz onu da. Akrepler fırsat vermiyor.
Yani siz birilerinin güzel yaparsınız da sizde de bu yufka yürek ve merhametli yürek olduğu sürece ne yapacaksınız bilmiyorum akrep canlar. En güzelini yapacaksınız, Allah'a bırakacaksınız ve Allah-u Teala da olayları lehinize geliştirecek olarak görünmekte. Parasal anlamda, finansal anlamda ya da ticari anlamda ortaklıklar ile alakalı da olabilir. Böyle bir takım girişimlerde bulunabilirsiniz. Hiç ama hiç böyle zerre aklınızdan geçmeyen bir işe hobi amaçlı başlamış olabilir misiniz? Sanki ne bileyim zaman geçsin, hobi o, böyle eğlence amaçlı başladığınız bir kurs olabilir, bir eğitim olabilir ya da bir iş olabilir. Sanki böyle bir işten o kadar güzel kazançlar elde edeceksiniz ki aklınız, hayaliniz duracak diyebilirim. Kazanacaklarınız böyle karşısında. İşlerinizi gittikçe büyüteceksiniz. Ama şu an tabii ki bir takım kararsızlıklarınız olabilir. Çünkü yoğunluktan mıdır? Önceliklerinizin farklı olmasından mıdır? Ya da ne bileyim hani ayak bağı demeyeyim de böyle bakmakla yükümlü olduğunuz birileri mi var? Yani hayatınızı artık uyarlayın. Ya da yapmakla yükümlü olduğunuz başka işler, 3 koldan, 4 koldan, 5 koldan çalışıyor olabilirsiniz. Bu yüzden de öncelikleriniz farklı olduğundan dolayı birazcık bu esneme, büyüme işlerine karşı yani ağırdan alabilir bazılarınız. Ama kapınız açık, yollarınız açık. Aralık ayında ciddi anlamda kazançlar, istek ve arzularınıza giden yolda kapılarınız açık olacak. Sadece dost bildiklerinize karşı, karşınıza geçip yüzünüze gülen kişilere karşı da uyanık olun. Yani şöyle tabii ki dinleyin, gülün, eğlenin ama çok önemli bir takım mevzulara da girmeyin. Mesela belki aynı işi yapıyorsunuzdur karşı firmaya sizinle alakalı önemli bilgiler ya da ne bileyim sizin böyle iyi olmadığınız kişilere sizinle alakalı bir takım sızdırmalar yapan, böyle sever gibi görünüp halletmek isteyen birine karşı dört göz olacaksınız. Umarım hakkınızda hayırlısı olur diyelim akrep canlar. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.